Ben, sen, biz, siz, onlar, sen, Hep beraber. Döne döne, yana söne, ettiniz siz bizi deli deli deli. Olmadı baştan hop hadi yandan, oh kıvır oradan beli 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 beli. Nasıl oynak bir durum bu, kimselerin aklı ermez. Ne fırıldak bir hayat bu, ama elden bir şey gelmez. Fırıl fırıl Sabri, cin gibi dürdane, yanar döner yıldız, duran yok bir tane. Çılgın zilli afet, zeki desen zirzop, tasım başka alem, bir durun yahu hop. Acaba dünya dursa yine onlar dönerler mi? Acaba bir gün hayat bizi fırıldak eder mi?
İçinizdeki çocuğun çizgi filmi. Fırıldak Ailesi on bir Şubat Pazartesi yirmi üç otuzda Star'da.